Sana tevekkül ettim, sana dayandım, sana inandım, sana kâne yercullâhe, Allah'a kavuşmayı umanlar için. Öyle bir imanla inanıyor ki mümin, bu dünya yakınında Allah'ı her zaman kendisini gören, bilen, işiten, Sellemin sünnetinden uzaklaşacak amellere bile bile yönelir.
Şuna baktım.
Camimiz altı yüz yıllık bir cami. Sakal-ı Şerif'in de tarihi de oldukça eski. Ecdadımızın sevgili peygamberimize hürmeten gerek onun saçından gerek sakalından e, ayırarak böyle muhafaza içine alıp e, e, milletin hizmetine, manevi duygularına sundukları çok güzel bir değerlerdir. Ecdadımızın yapısında Sakal-ı Şerifler kırk bohça içerisinde sarılır, Kadir Gecesi ve Kandil gecelerinde e, millete gösterilirdi. Bizim camimizde de yakın zamana kadar öyleydi. Sadece Kadir gecelerinde açıyorduk. Ancak biz bunun biraz daha milletimizin hasretini dindirmek, ona olan teveccühünü artırmak için e, böyle bir sistemi daha önce ben e, Şanlıurfa'da görmüştüm. Onu da başkanımıza arz ettik. Camimizde de sanki bu köşe onun için ayrılmış gibi güzel bize ışık tuttu. Bu hale getirdik. Şimdi şehrimizde bayan cemaatimiz olsun, erkek cemaatimiz olsun, şehrimizin her yerinden herhangi bir vakitte gelip ziyaret ediyorlar. Ziyaret adabında da E, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirerek Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerek e, ziyaretini yapıyor. E, camimizde vakit namazıysa vakit namazını kılıyor, gidiyor. Memnuniyetlerinde bize e, çok dönüşleri oldu yani. Teşekkür edenler böyle bir hasreti her zaman e, yaşamak istediklerini bizlere böyle olumlu dönüşler oldu yani.
Önüne geçmeyin. Allah ve Resulü size neyi verdi? Lillahi ve Resulü. Allah'ın ve Resulü'nün veda hutbesinde binlerce ashabıya sımsıkı sarıldığınız müddetçe dalalete Kur'an-ı Azimüşşan oluyor. Kur'an-ı Azimüşşan'a
Sakal-ı şerif sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sakalı şerifidir. Bize şeref veriyor. Gördüğümüz zaman duygulanıyoruz. Yürekten duygulanıyoruz. Şu anda titriyorum yani. Çok güzel bir şey. Sanki sahi şey gibi böyle güzel bir e, insana itibar bırakıyor. Güzel bir duygu bırakıyor. Çok hoş bir seda, çok hoş, güzel bir şey. Daha önceden Kadir Gecesi'nde işte mübarek gecelerde gösteriliyordu. Şu anda her gün var. Her gün gelip ziyaret edebilirsin, ziyaret edebilirsin. Her gün gelip görebilirsin.
andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için davranışlarında, amellerinde hevai hevesine göre davranması düşünülebilir mi? Daraldığı yerde, daraldığı yerde çaresizlik içerisine düşmeden hemen hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir.
Burada bulunuyor. Şu beyaz şeyin üzerinde.